Batum'dan merhabalar arkadaşlar. Ben Metin Tümsek. Türk Konsolosluğu nerede sorusu. Hemen onu da yanıtlayalım. Şu karşımda gördüğünüz alan Avrupa Meydanı'nda olduğu alan. Oradan buraya Bayıltan'ın oraya geldiğinizde Meridien Otel var. Meşhur. Üstünde dönme dolap olan. Onun hemen arka tarafında, parkın karşısında. Şimdi önüne doğru gittiğimde şurada Türk bayrağını görüyorsunuz. Burası Türk Konsolosluğu arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz alan. Gördüğünüz gibi Türk bayrağı dalgalanıyor. Burası Türk Konsolosluğu arkadaşlar. Hemen Radisson Otel'in arkasında şu dönme dolaplı meşhur her fotoğrafta çıkan binanın hemen arkasında kalıyor. Bunun hemen bu arka tarafı, bunun arka tarafı Avrupa Meydanı arkadaşlar. Burası da sahil kısmı. Şu karşıda görmüş olduğunuz kule gibi yerde Sheraton Otel. Oradan da buraya gelebilirsiniz. Türk Konsolosluğu burada arkadaşlar.